Hoş geldiniz beyler.
Ne oluyor kardeşim? Otur lan otur.
Uza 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 uza. Uza.
Lan Sinan iti. Bıçak nerede? Hı? Şah damarında. Şimdi muhatabın kaymakam bey. Kendisi sana soru soracak. Sen de adam gibi cevap vereceksin. Ha vermezsen bir desturuna bakar. Mezbahaya çeviririm lan burayı. Duydun mu?
Kurumlar arası iletişim yöntemimiz bu mu?
Bu bizim ihanetle mücadele yöntemimiz. Sen şimdi söyle bakalım. Asılsız canlı bomba ihbarıyla polis özel harekatı geri çekip Yıldız'a ulaşmamıza neden engel oldun?
Canlı bomba ihbarı gerçekti. Bir saniye.
Akıllı ol. Akıtırım beynini.
Evet. İhbar telefon.
Evraksız iş yapmayız biz.
Bilmez miyim? O evraklar yüzünden haksız yere dört senem geçti lan benim zindanda.
Sizin tanıdığınız dahi olsa bir insan için bir sürü insanın canını tehlikeye atamazdım.
Gidelim Olcay. Demir Yüzbaşı. Gidelim. Sen burada evrak düzenlemeye devam et. Unutmadan bıçak yarası kağıt kesiğinden daha çok acıtır. Hadi gidelim.